Özellikle film yapanlar konuk olduğunda bir köşe hazırladık. Film tahmini yapacağız. Şimdi emojilerden film tahmini. Oğuzhan da İbrahim de görmedi. Metin yazarlarımızla hani ben 2'ye 3 hadi ben burada 2'ye 3 bilmiyorsunuz.
Biz 2'ye 3 mü oynuyoruz şu an? Gerçekten bilmiyoruz biliyor musun? Bu sefer gösterme.
Emojilerden hangi film olduğunu tahmin edeceksiniz.
Tamam.
Eyvah.
Tamam mı?
Türk filmi yerli yabancı o kafa.
Ya yerli. Yerli genelde yerli.
Hayal.
Yabancı da oluyor ama.
Olsun.
Yerli yabancı.
Heh, yarı yabancı.
Yerli yabancı. Evet, ilkini gösteriyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Şöyle yapıyorum.
Ters tutuyorsun şu an kağıdı.
Ters mi?
Ters.
Tersine dünya.
Kafa kıran.
Kapıcılar Kralı.
Evet, doğru.
Yeah.
1.
1-0.
Helal.
1-0.
Anlamadım.
Ben seni.
Zinet İbo 1.
1.
Üçünüz 0.
Üçünüz mü?
Üç adam.
Üçünüz çirkin oldu. 3 adam.
Öyle bir şey yok.
Yeni 3 adam.
Hadi üç adam.
Evet. Evet. Bu neydi lan?
Ben de sen bileceksin.
Sen bana bırak.
Evet. Hı.
Ne bu ya?
Issız adam mı?
Aa.
Bir dakika, ne o garip bir emoji o. Baştaki emoji ne yapıyor onu anlamadık ki.
Cowboy. Cowboy.
Fotoğraf makinesi, uzay.
Vahşi Batı.
Otostopçunun galaksi rehberi mi?
Vahşi Batı.
Bu ne ya?
Cahiller, öyle bir film
Yok.
Ama güzel.
var, gülmeyin.
Bir şey diyeceğim. Yahşi Batı falan mı?
Gora. Yok.
Yok.
Kaldık ustaya, ne bu ya?
Indiana Jones.
Kimse de yok mu ya?
Dur abi dur dur bir dakika. Yerli film mi bari onu söyle.
Bir dakika, bir dakika, söylemeyin, söylemeyin. Söylemeyin, yarışıyoruz şu an.
<laughs> Abi bilemediniz,
Yarışmanın...
Nasıl hemen burada girdi?
sabaha kadar duracağım mı böyle?
Hayır bilemedim.
Sabah.
Hırslandı ya çirkini. Hı, hı.
Ama bilemiyorum ki oğlum, hırslanacağım.
Eser yerli film. Yerli bir film.
Yerli film abi.
Türk yerli mi?
Adam
Turist Ömer
Helal olsun.
Turist herhalde.
uzayda.
Hayır bu şey ama. Turist Ömer uzayda.
turist Ömer uzayda.
Uzayda.
Ha.
Ama bak uzayda diye o söyledi.
Bilemedim. Boş.
Bilemediniz.
Bir olamadık mı?
Olamadı. Evet.
Aa, çok zor ya sorun.
Garfield.
Yani biraz emojilerden de zorlaştırdık.
Ne papyon?
<laughs>
Kediyi aldı bir tek.
Papyon, gül,
Kedi.
Papyonu görmedim.
kedi. Kedi, papyon, gül.
Kedi.
Yani biraz emojilerden biraz zorlaştırdık. Zor da yani, öyle kolay.
Evet yani.
Güllerin Savaşı. Dizi bu. İzledim biliyorum.
Güller. Mahsun Kırmızıgül.
<laughs> Hangisi mahzun yani onu?
Ya.
Kedi Mahsun.
<laughs> Masum.
Kedi.
Kırmızı. Şık bir insan. Kırmızı gül.
İbrahim süper yaratıcısın ya.
Ne abi bu? Dur ya. Gerçekten çok zor eser bu ya. Geçen hafta biliyorduk abi.
Evet. Abi zor yapın dedim bu.
Ya güzel olmuş, güzel. Bilemem. Neydi ya harbiden?
Aslında kolay film ama zor emojilerle.
Büyük.
Gül, gül mü o?
Abi
Krava, papyon.
mafya, gül, kedi.
Abi bu şarkı ya, bir kedim geliyor.
Godfather.
Godfather.
Aa.
Bu mafya mı?
Oo zormuş abi.
Büyük ya.
Bilemediniz abi, beni ilgilendirmez.
1-1. 1-1 oldu.
Nasıl bilemedik ya?
Bilemediniz.
1-1 bildi bildi.
Bu biraz kolay. Hemen ilk söyleyen kazanacak.
Çiçek Abbas.
Çiçek Abbas.
İbo daha önce girdi. 2-0 arkadaşlar.
Ne ya hevesli çıktın ya.
Evet. Üçüncü geliyor.
Issız adam.
Issız adam.
Ahmet önce girdi.
Doğru.
2,
Bir.
Ama 10 dakika önce söyledim ya.
1.
<laughs> Evet ya söyledi.
2, 1.
10 dakika önce söyledi.
Gel. Evet.
Ama ıssız adamı bildi, farkında mısın?
Tabii canım.
Maskeli Beşler.
5.
Ne bileyim. <laughs>
Hırsız var. Ev hırsız.
Evde tek başına.
İçeriden duydun.
Söylediler o yüzden tamam. Bunu ben de evet.
<laughs> Bir şey dürüst ama böyle mutsuz dürüst.
Duydum bunu duydum. Duydum.
Hayır oyunu.
Tamam duydum, duydum. <laughs> Tamam.
Ama bravo çok.
Keşke duymasaydım ama duydum ya.
Evet.
<laughs> Tamam.
Bunu benim biliyor olmam lazım da.
Seni seviyorum dedi biri. Kalbi görür görmez seni seviyorum.
Yaprak dökümü mü?
Yaprak dökümü fena değil.
Yok.
Yaprak ama nereye dökümü böyle döküm?
Kalp.
Kalpler işte değil.
Kalp kalp.
Kırgın.
Kalp.
Kalp.
Aşkım.
Asmalı konak mı?
<laughs> Yerli mi yabancı mı?
Kırgın Çiçekler dizi bu.
Kırgın çekler hiç.
Yerli yabancı?
Yabancı.
Yabancı.
Kasım'da aşk başkadır.
Evet
Bravo.
Vallahi mı?
ya. Evet.
Oha.
Ya ne alakası var ya?
Yapraktan. Vallahi yapraktan dedim.
Arkadaşlar şöyle ben abi güzel hiç laf etme. Kasım buradan Kasım'ı anladın.
Evet. Aşk aynı.
Aşk başkadır.
Bak.
<laughs>
Wow.
<laughs>
Çok iyi abi.
3-1.
Helal olsun İbrahim ya.
Vallahi.
Yedi Kocalı Hürmüz.
Yok ya şey bu ya. Tosun Paşa.
İşte bu.
Tosun Paşa.
Bravo. Yeşil Vadi bizim olacak.
Evet Yeşil Vadi bizim olacak. Vadi bizim sizin Tosun Paşa. Doğru. Kaç oldu?
Yaşasın sefer oldu.
2-2.
3-2. 3-2.
Kim önde?
Biz.
Biz öndeyiz.
Yani İbrahim önde.
Çirkin ya.
Bizde ya biz.
Neyin hırsı bu ya? Bu neyin hırsı?
Biz önde, biz önde.
Ya ne hırsı ya.
Diyor.
Evet.
Oğlum adam kendini az önce bildi oha dedi.
Gerçekten şaşırdım ya.
Kendine oha dedi yani.
Çok şaşırdım ama çok zormuş harbiden.
Kasım baş başa oha.
Bu gerçekten zor. Bayağı bakacaksınız buna. Evet.
Aa.
Jilet, biber, gözyaşı,
Biber gözyaşı.
Kaza var.
kaza, şirket, patlama.
Bu arabesk bir film mi?
Biber.
Küçük Emrah. Arabesk.
Bravo.
Vay be bildin arabesk film.
Arabesk.
Aa evet, bu bir
Kör
Hatırladın?
Araba eski dedi, araba eski dedi ya.
oluyor. Kör oluyor. Allah'ım kör et beni.
arabesk.
Allah'ım kör et beni.
Arabesk. Şener Şen'in arabesk filmi.
Arabesk. Şener Şen'in arabesk filmi 4-2 oldu.
4-2. Ama Zinet buldu bunu.
Bu arabesk bir film mi dedim, hayır ya.
Bunu sen bil.
Bayağı.
Kötüyüz lan.
Ama gerçekten zor. Ben tesadüfen buluyorum.
Evet. Geliyor.
Yedi Kocalı Hürmüz.
Yok 6 tane var orada ya.
6 tane var.
6'lı yani bu ne ya?
Simbat.
Kandırdın beni ya, sen niye karışıyorsun arkadaşım?
Uçan alı. Simbat mı diyeyim?
Simbat.
Bu ne ya? Bu Burak Özçivit değil mi oğlum?
6.
7 Buraklı Hürmüz.
Bu kesin yerlidir halı olduğuna göre.
Evet yerli.
Yerli.
Buldum. Buldum. Mavi boncuk. Halıya sarıyorlar.
Vay.
Halıya salıyorlar.
Emel Sayın.
Emel Sayın.
Emel Sayın.
Aa.
Vay güzel. Al.
Sen ne adamsın be?
Demek ki bizim bu konuda öyle çok bir şeyimiz, yeteneğimiz yok yani.
Ben bakıyorum sahi.
5-2 son soru. Kazandığınız zaman sonuncusunu da soruyorum.
Dünyalar Savaşı.
İki dünya gördü, atladı hemen ya.
Ha şey ya.
Ha ne ya?
Soldakiler vampir.
<laughs>
Ötekiler de
<laughs> Öyle mi?
Dünyayı kurtaran adam mı?
neydi o ya işte?
Dünyayı kurtaran adamın oğlu.
Doğru cevap buradan geldi.
Bravo.
Köşede bebek var, ben görmedim onu.
Çünkü burada bebek var, anladın mı?
Ama çok kıyıda oğlu.
Dünya kötü bir durumda kurtarıyor. Dünyayı kurtaran adam bu da oğlu.
Harika.
Alkışlar İbrahim ve
Bravo.
Ama zordu sorular ya.
İyi yenildik, iyi yenildik.
Çok zordu sorular ama.
güzel oldu.
Güzel yenildik.
3'e 2 iyi yenildik.
Temiz yenildik ama.
İyi oldu.
Şekil yenildik, güzel yenildik.